Güncel dosyamızda bu hafta 0090 Sanat Festivali var. Aralıksız 5 yıldır düzenlenen 0090 Sanat Festivali, Türkiye'nin görsel sanatlarını Belçika'ya taşıyor. Anvers'te başlayıp 5. yılında Brüksel ve Rotterdam şehirlerine de taşan 0090 Sanat Festivali bu yılda görkemli bir açılış yaptı. Brüksel Yansımaları ekibinin konuk olduğu 0090 Sanat Festivali'nin açılışı yine Brüksel Yansımaları farkıyla ekranlarınızda.
Belçika'nın Anvers şehrinden merhaba. Arkamda görmüş olduğunuz bina Belçika'nın en güzel tiyatro salonlarından birisi. 0090 Sanat Festivali'nin açılış kokteyli birazdan bu binada gerçekleşecek. Bizim de çok özel konuklarımız olacak. Şimdi hep birlikte bu güzel geceye uzanıyoruz. Bu yıl 5.si düzenlenen 0090 Sanatlar Festivali'nin açılış gecesindeyiz. Gerçekten harika bir atmosfer var burada. Yanımızda Anvers Başkonsolosu Sayın Ahmet Arda var. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Çok güzel bir gece bu akşam. Güzel bir gösteri izledik. Şahika Tekand'ın gösterisini izledik. Neler düşünüyorsunuz 0090 ile ilgili?
0090'ın bir özelliği var. Daha çok Türkiye'de sanatçıların eriştikleri düzeyi ne olduğunu özellikle Anvers'teki sanat çevrelerine tanıtmayı amaçlıyor. İkiye ayırmak gerekiyor tabii sanat olaylarını. Birincisi gurbetçiye konserler olayı var. Bu daha farklı bir olay. Bu gurbetçiye konser olayı değil. Gurbetçiye konser olayı olduğu zaman yine salonların dolacağına, Türklerle dolacağına eminim. Ama 0090'ın amacı Türkiye'deki sanat düzeyini Avrupa'da, özellikle de Anvers'te ve Belçika'da tanıtmak.
Çok teşekkürler efendim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Evet, 0090 açılış gecesindeyiz. Konuklarımızla söyleşilerimiz devam ediyor. Birazdan yanımızda yine önemli bir konuğumuz olacak. 0090 açılış kokteylinden özel yayınımız devam ediyor ve şu anda yanımızda festivalin organizatörlerinden Sayın Meryem Bayram var. Hoş geldiniz programımıza. 0090 bu yıl 5. yılını kutluyor. Gerçekten böyle bir festival için önemli bir zaman bu 5 yıldır sürekli tekrarlanıyor olması. Nasıl çıktı 0090 fikri ve nasıl bu buralara gelindi?
Aslında 0090'ın çıkışında ben yoktum. <laughs> Ben daha sonra katıldım. 2 yıl sonrasında katıldım.
Belçikalılardan ne gibi tepkiler alıyorsunuz? Türkiye'den hiç bilmedikleri tarzda oyunlar ve sanatçılar geliyor buraya. Neler söylüyorlar size?
Bence kendi izledikleri ya da fark ya da düşündükleri diyeyim, den daha farklı şeyler gördüklerine eminler. Yani artistik anlamında aynı seviyede çalışmalar görebiliyorlar Avrupa'da gördükleri gibi. O yüzden şaşırma durumları var bazılarının tabii, böyle klişe halinde bir düşünceleri varsa şaşırıyorlar. Ama onun dışında çok memnun herkes. Özellikle Belçikalı seyircimiz çok memnun.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Buralarda. Sen şu boktan sandalyenin rahatsız olduğunu söyle. Eskiden. Eskiden adam gibi üzerine oturulsun diye sandalye yapılırdı.
0090 açılış kokteylinde söyleşilerimiz devam ediyor. Yanımızda çok özel bir konuğumuz var. Sayın Şahika Tekand. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Belçika'ya tekrardan hoş geldiniz. Çünkü geçen yılda sizi harika bir oyunla izledik burada.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür.
0090'ı sevdiniz mi?
Evet, ben 090'ın çok önemli bir festival olduğu kanaatindeyim. Çünkü gerçekten çok özel bir çabayla, çok özel bir yere getirilmiş ve bence artık kesinlikle başarılmış bir festival.
Geçen yıl gerçekten harika bir oyunla geldiniz. Herkes hayranlıkla izledi oyununuzu.
Sağ olun.
Bu yıl Karanlık Korkusu isimli oyunla buradasınız.
Evet.
Konsept olarak biraz benziyorlar sahne tasarımı açısından.
Evet, evet, evet.
Birazcık anlatır mısınız oyunları?
Tabii ki. Şimdi benim oyunlarımda genellikle değişmeyen bir üslubu, o çizgiyi 20 yıldır izlemek mümkün. Çünkü ben bütün oyunlarımda önce bir oyun, yani Türkçe'de ne yazık ki ikisi de aynı kelimeyle ifade ediliyor ama İngilizce'de game diyebileceğimiz, yani çocuk oyunu mantığıyla ya da spor müsabakası mantığıyla bir yapı kuruyorum ve o oyunu aslında oyuncularıma oynatıyorum. Bu seneki Karanlık Korkusu'nda da gene ışıklarla, müziklerle ve sinyallerle yönetilen ama çağdaş insanın tragedyasını anlatan aktörlerin sahnede olduğu ya da şöyle diyelim beyaz yakalıların sahnede olduğu bir oyun sahneledik. Bunu ben yazdım. Geçen sene festivalde premierini yaptı ve festivalden sonra ilk defa Antwerp'te oynadık.
Stüdyo oyuncularını 1988'de kurdunuz. Uzun yıllardır gerçekten devam ediyor.
Evet, evet.
Tiyatroların bu kadar zor günler geçirdiği dönemlerden geçtiniz. Nasıl büyüdü stüdyo oyuncuları? Bugüne kadar nasıl gelindi?
Şunu söyleyeyim, çok zor bir 20 yıldı ve beni ihtiyarlattı, ne yalan söyleyeyim ama <laughs> çok teşekkür ederim, çok naziksiniz ama şöyle bir şey var.
Ama hala çok güzelsiniz.
Eğer gerçekten insanlara güvenirseniz ve onların da size güvenmesini sağlayacak kadar dürüst olmak noktasında inat ederseniz, bunu hem sanatçı hem insan olarak söylüyorum, ve gerçekten sanatınızı popülariteye ya da yüksek kazançlara feda etmezseniz, bunun uzun soluklu olmaması için hiçbir neden yok. Kısa soluklu şeyler genellikle biraz çabuk kazanç, biraz çabuk meşhurluk peşinde koşmaktan oluyor. Biz geçen sene 20. yılımızı kutladık. Bu sene 21. yılımız. Ve eğer sağlıklı olursak önümüzde bir 20 yıl daha olacak gibi görünüyor. Nişantaşı'nda bir bodrum katında 20 yıldır hala aynı bodrum katındayız. Hala aynı küçük sahnemiz var ama dünyada oynamadığımız ve gerçekten de takdir görmediğimiz pek az yer kaldı burada.
Çok teşekkürler efendim katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz.
0090 açılış kokteyli özel programımız devam ediyor. Şu anda yanımızda festivale katılan sanatçılardan Mehmet Ali Alabora var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Belçika'ya da hoş geldiniz, festivale de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sizi çok farklı bir oyunla gördük bu sefer. Festivalde özel bir oyun sergiliyorsunuz. Bununla başlayalım. Oyunun içeriği nedir?
Muhabir 10 artının, yani Övül Avkıran ve Mustafa Avkıran'ın 5. Sokak Tiyatroları, 5. Sokak Tiyatrosu'nun bugünkü ismiyle 10 artı olan kendi kişisel imzalarının son işi. Onlar bizim yolculuğumuz Övül ve Mustafa Avkıran'la 2,5-3 yıldır devam ediyor. Garaj İstanbul'un yapımı ve Garaj İstanbul'un idaresi üzerinden, ama bir iş üzerinden de buluşmak istediler ve benim kendi kişisel hikayelerimden ve benim kendi muhabirlik deneyimimden Türkiye'nin ve dünyanın yakın tarihine, son 30 yılına bakmak istediler. Ve ben kendi hikayelerimi sahne üzerinde anlatan ama bununla birlikte de bir dönüşümü anlattığım bir oyuna dönüştü muhabir. Garaj İstanbul 2,5 yıllık serüveni boyunca 0090'la hep ortak oldu en başından beri. 0090 Türkiye'ye geldiği ve oraya iş getirdiği zaman 0032 adıyla, yani bu sefer Belçika'nın koduyla Türkiye'de işler üretiyor.
Evet.
Böylece kültürler arası diyaloğa çok büyük bir katkı